Anneme bir söz verdim. Kralla görüşmem gerekiyor. Ne olursa olsun babam hakkındaki gerçeği öğreneceğim. Bu yüzden kralı hemen görmeliyiz. Gidelim.
Durun. Nereye gidiyorsunuz?
Bizim kralla görüşmemiz gerekiyor.
Kralla hangi konu hakkında görüşeceksiniz bayım?
Bu önemli değil. Kişisel bir mesele. Bunu sadece kralla konuşabiliriz.
Evet. <laughs> Görünüşe göre sabahleyin çok içmişsiniz.
Ne?
Hadi kaybolun buradan. Kaybolun.
Gözlerime inanamıyorum. Bu ne cüret böyle?
Bakın anlamıyorsunuz. Kralla görüşmek bizim için çok önemli. Bırakın geçelim.
Bu nedir?
Sadece birazcık tatlı. Afiyet olsun.
Ha? Ama bunlar gerçekten de tatlı.
Evet, sadece tatlımız vardı. Neden bunların altın olduğunu varsaymıyorsunuz acaba?
Tabii ki. Beni kral varsayın ve sizi hapse atmamam için bir sebep söyleyin. Buna ne dersiniz? Şimdi bu kulağa nasıl geliyor ha?
Ne? Bize bunu yapamazsın. Bizim İbni Batuta soyundan olduğumuzu bilmiyor musun?
Hey, sen biraz sakin olsana, görmüyor musun? O sarayın muhafızı.
Aksine her şey bal gibi de görünüyor. Sahip, bana emret onları derhal eşeğe çevireyim. Hadi başlayalım bu...
Cinu, ne yaptığını sanıyorsun sen, dur. Bakın, <laughs> aslında o benim küçük kardeşim. Dışarıdan kalıbına bakmayın. Göründüğü gibi değildir, o küçüktür. Baksanıza ne kadar da şeker. Sizden de çok ama çok özür dileriz efendim. Lütfen izin verin de içeri geçelim. Yalvarırım, kralla görüşelim. Cinu, biraz sakin ol sen de.
Asıl ona söyle.
Cinu, şşt! Anlamaya çalış. Eğer bizi tutuklarlarsa asla kralla görüşemeyiz, tamam mı? Sonra da amcam ve yengem tarafından evden atılırız. Annemi düşün, asla göremeyiz onu. Şimdi anlıyor musun beni Cinu?
Siz burada sadece Bağdat'a hükmetmeyi hayal ediyorsunuz. Oysa ki ben burada tüm dünyaya hükmetmekten bahsediyorum.
Efendim selam olsun. Efendim, emrettiğiniz gibi Cumma'nın tüm tanıdıkları öldürüldü efendim.
Demek ki artık endişelenecek hiçbir şey kalmadı. O tek gözlü Cuman'la beni bağlayan hiçbir şey yok artık.
Evet efendim, tabii.
Harika! Ben ne kadar şanslı bir adamım böyle. Üzerine iddiaya girdiğim atın topal oldu. Ortaya çıktı. <laughs> Bilmem bunu biliyor musunuz? Cinin gücüne tanık olduğumdan beri artık böyle küçük şeylerle ilgilenmiyorum. Daha da büyümek istiyorum. Dünyanın hakimi olmak istiyorum. Bütün dünyanın hakimi. Ben sadece büyülü lambaya sahip olmak için doğru zamanı bekliyorum. Bu sadece bir zaman meselesi. O hırsızı yakaladığımızda büyülü lambayı bana tıpış tıpış verecek.
Vezirim, kralımız saygılarını iletiyor size.
Anlaşıldı. Buraya gelip benimle görüşmesini söyle. <laughs> Maskeli hırsızı ve büyülü lambayı bulana kadar majesteleri için işleri zorlaştırmak zorunda kalacağım. Hem de o kadar çok zorlaştıracağım ki dünyası başına yıkılacak.
Bütün dünyanın hakimi olacağım.
Lütfen biraz sabırlı olun efendim. Merak etmeyin. Hayaliniz en kısa sürede gerçekleşecek.
Elbette majesteleri.
Saraya ulaşmak gerçekten de çok zor Cino. Ama bunu bir şekilde yapmalıyım. Çünkü annemin tüm umudu benim bu başarıma bağlı. Kralla konuşmam gerek. Babama ne olduğunu öğrenmeliyim. Onun bize sadık olup olmadığını öğrenmem...
Hayır, böyle yapma. Lütfen böyle konuşma. Annen babana güveniyor. Ben de ona güveniyorum.
Evet Cino, ben de. Bu inanç beni cesaretlendirdi. Saraya girmeme yardım et. Biz de onu bulup gerçekleri öğrenelim. Her ne olursa olsun o saraya girmemiz gerek. Anladın mı beni? Bu işte benimle misin?
Buldum. Buldum. Seni saraya nasıl sokacağımı buldum.
Nasıl?
Aynen böyle. Şimdi biraz sihirbazcılık numarası yapalım bakalım. Ve şimdi bir sopaya ihtiyacım var ve şimdi de avcumun içinde. Hadi bakalım. Getir bana, neresi acaba?
Sen neden bahsediyorsun?
Sabırlı ol biraz. Evet, burası mükemmel. Hadi bakalım sihir harikalar yapsın ve büyük bir patlama yaşatsın. Burada büyük bir taş meydana gelsin.
Sen ne yapıyorsun? Saraya nasıl ulaşacağım ben böyle?
İşte bu sopayla.
Sen ciddi misin? Bu sopayla nasıl gideceğim saraya?
Sahip, bu sıradan bir sopa değil. Sihirli bir çubuk. Bu dünyada sadece iki esnek şey vardır. Biri benim belim, diğeri bu sopa.
Cino sen ne yapıyorsun? Ben bir türlü anlamıyorum. Bununla saraya nasıl ulaşacağımı söyler misin bana?
Hemen söyleyeceğim. Bunu tutmalı ve rüzgar gibi hareket etmelisin.
Cino, ben o kadar hızlı koşamam ki.
Evet. Her şey yolunda. Sadece bu çubuğu tut ve at gibi koş, tamam mı? Dıgıdık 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 dıgıdık. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Ben bir at değilim. Nasıl öyle koşacağım?
Başka nasıl koşacaksın? Kaplumbağa gibi mi koşacaksın? Çok hızlı olmalısın. Rüzgar gibi, çita ya da at gibi hareket etmelisin.
Normal koşsam?
Her neyse. Bunu tut ve normalde yaptığın gibi koş. Koşmaya devam et. Devam et, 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 devam et. Devam et, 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 devam et.
Bu kadar uzun süre koşamam. Yoruldum.
Koşmaya devam et, koşmaya devam et, koşmaya devam et. Koşmaya devam et ve bu taşa ulaşacaksın. Ardından sopayla taşın dibine vur ve bükülecek. Sonra bir kez daha düz hale gelecek. Havada olacaksın. Şimdi nasıl? Ha, sarayı görüyor musun?
Aa, evet görüyorum.
Askerleri de görüyor musun?
Evet görüyorum.
Onlara el salla. <laughs> Onlara el salla. Daha sonra hemen saraya gireceksin. Söyle bana, nasıl hissettiriyor?
Cinu, bu nasıl mümkün olabilir?
Evet. Başka bir fikrin varsa söyle bana. Söyle.
Annem için yapacağım bunu.
Hekim merhaba.
Buyurun hanımım.
Hekim nerede? Babamın ilacı neden daha hazır değil?
Beni affedin hanımım. Hekim acil bir şey yüzünden Bağdat'tan ayrıldı. Bu yüzden ilacı benden hazırlamamı istedi. Ne yazık ki bugün o ilacı yapamam. Nemden dolayı ateşi yakamıyorum. Bakın işe yaramıyor.
Kömür nasıl böyle nemlendi?
Prenses, bu mevsimde Bağdat soğuk bir dalga tarafından vurulur. Bu nedenle havadaki nem artar. Her ev bu sorunla karşı karşıya kalır.
Eğer ilaç zamanında hazır olmazsa babam nasıl iyileşecek?
Beni de endişelendiren şey bu. Tekrar denememe izin verin.
Oh, şükürler olsun. Bana birkaç dakika verin. Hemen ilacı hazırlayıp size vereceğim. Yıllar önce imparatorun emriyle Bağdat'ta yerden petrol çıkarılmaya çalışılmıştı. Bu başarılı olsaydı eğer, o zaman şimdi kömür kullanıyor olmazdık.
Peki daha sonra? Başarılı oldu mu?
Bu girişim sırasında bir afet meydana geldi. Bu nedenle plandan vazgeçildi. Şimdi bu amaçla toprağın kazıldığı yerde bir göl oluştu. Bu afette 20 kişi öldü. Alın bakalım. İlacınız hazır.
Teşekkür ederim.
Nereye ineceğim umurumda bile değil. Her şeye hazırım. Annem için her şeyi yapmaya hazırım.
Endişelenme sahip. Bana güvenmelisin. Hayatın pahasına da olsa bu bambu çubuğun kırılmasına asla izin vermem. 1, 2, 3, bir adım at. Evet.
Aa! Aa!
Bambu kırıldı. Şimdi başım büyük belada. Sahip. Her şey ters gitti. Sahip.
Belim gitti.
Sahip, bu bambunun Çin'den geldiği konusunda sizi daha önce uyarmıştım. Hadi kalk, kalk usta.
Oh.
İyi misin? İyi misin?
Ah. Ne kadar yükseğe zıpladım. Korkunç bir düşüş yaşadım. Sanırım belim kırıldı.
Tamam, hadi gidelim.
Prenses sadece hayal et. Bağdat'ta yerden petrol çıkabilseydi ne güzel olurdu. Her ev lambalarla aydınlatılabilirdi. Saçımıza her gün tonlarca yağ sürebilirdik ve çocuklar. Şimdi oynamak için dışarı çıkan çocuklar o zaman petrolün çıkarılmasını...
Pidi.
Aa, evet hanımım.
Pidi, bana bir iyilik yapar mısın?
Elbette. Arzum benim için emirdir.
Eski belgelerin saklandığı yere gider misin? Petrol çıkarma projesiyle ilgili tüm belgeleri al. Bu arada bu ilacı babama vereceğim. Acele et.
Otur, otur. İyi misin? İyi misin?
Bu da
Kardeşim.
Ne sıçrama ama çok yükseğe zıpladın. <laughs>
Altın paralar üzerine yemin ederim Alaaddin. Eğer imparatorla tanışmanın yolu bu olsaydı, o zaman herkes eline sopa alırdı ve atlardı.
Kralın yanına gitsen de gitmesen de mekanın cennet olacak senin. <laughs>
Alaaddin, amcan olarak görevlerimi yerine getirmek zorunda kalacağım. Gidip sana bir kefen getireyim.
Sadece iğrenç görünmüyorsun. Aynı zamanda iğrenç şeyler söylüyorsun.
Ne zaman ağzımı açsam gereksiz diyorsun. Terasımızda duran yıpranmış çarşafı kullanmaktan söz ediyordum.
Hayır baba, o olmaz. Baba, onu kefen olarak kullanman için sakladım.
Bu inanılmaz. Ne?
Aa baba!
Bakın aptalın ne planladığını görün. Cenazem için hazırlıkları çoktan yapmış. Seni öldüreceğim.
Aa, baba, baba dur!
Senin gibi akrabalara sahip olmaktansa hayvan olarak yılan alırım. Kendi yeğeninin ölmesini diliyorsun. Kendinden utanmalısın sen.
Hey Cenu, biz bu tür duyguları umursamayız. Senin ölmeni istemediğimize şükretmelisin. Saraya giremeyeceksiniz. Alaaddin, bu sefer Rusların hayatını mahvedeceğim, anlıyor musun beni? Hı? Onu yok edeceğim, sen de bunu izleyeceksin. Sizi parmağımda oynatacağım. Aynen böyle ve siz de bunu izleyeceksiniz. Kılınızı bile kıpırdatamayacaksınız.
<laughs> Kötü bir kadının tehdididir. Bunu görmezden gelme.
Her konuya burnunu sokmayı artık bırak. Kralla tanışmak mı? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Ha?
Baba, lütfen ilacını al.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim vezirim.
Ben görevimi yerine getiriyorum. Bana teşekkür etmenize gerek yok efendim.
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri! Yaşasın majesteleri! Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri! Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Merhabalar. Ne olmuştu?
Buradan hareket etmeyeceğime söz vermemi istedin. Ben de mahkemeyi buraya getirmeye karar verdim.
Baba, bu harika bir fikir. Artık kralımızın tüm önemli insanları burada olduğuna göre Bağdat'la ilgili önemli bir konuyu görüşelim artık.
Nedir o?
Prenses, benden bu önemli belgeyi almamı istemiştiniz.
Teşekkürler Piti. Baba, bu senin kadim bir hayalinin belgesidir. Ve bunu Bağdat'ın bir gerçeği haline getirmek istiyorum.
Sen ne demek istiyorsun?
Lütfen göz atın. Bağdat'ta petrol kuyuları senin hayalin.
Hayır prenses. Bu hayalim yıllar önce gömüldü gitti. Yeniden canlandırılamaz.
Maskeli hırsızı bulmak çok kolay olmayacak. Bağdat gibi büyük bir şehirde biraz zorlanacak gibiyim.
Ah, Cino.
Evet.
Senin bambun yüzünden...
Hayır, benim bambum değil. Çin'den gelen bambu.
Eve gidelim hadi.
İyi. Hadi eve gidelim. Ev bu tarafta değil, o tarafta. Hadi gidelim. Hadi.
Oh, oh.
Affedersin.
Lütfen biraz dikkat edin canım. Ah.
Alaaddin, bu sensin.
Ah. Aman Allah'ım, o sensin.
<laughs> Cino, tanımadın mı? Seni almaya mağaraya geldiğimde onunla karşılaşmıştım. Cino! Cino!
<laughs> Ben yapayalnızım.
Hayır.
Ailem nerede?
Bundan sonra senin ailen o.
Aman Allah'ım.
Ay.
Bu inanılmaz. Beyefendi, evet. Onu nasıl unutabilirim?
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Evet. Cinlere köle gibi davranan birçok kişiye rastladım. Ama ona bir kardeş gibi davranan birini ilk kez görüyorum.
Cino, ona biraz yiyecek getir, hadi durma.
Hayır hayır, gerek yok.
Olur.
Hiç gerek yok.
Hayır, bu sadece bir ikram. Bu bahaneyle ben de bir şeyler yerim, döneceğim.
Rahatsız gibi görünüyorsun.
Çok zor bir yolu olan varış noktası seçtim.
Ben de zor yerleri seçmeyi severim. Yolu kolay olan varış yeri işe yaramaz çünkü.
Benim hedefimin ne olduğunu hayal bile edemezsin. Hedefim Bağdat kralı olmak.
Alaaddin, benim hedefimin ne olduğunu hayal bile edemezsin. Hedefim Bağdat kralı olmak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.